Ankara'da program stüdyosunda Kırklareli Milletvekili Selahattin Minsolmaz'ı ağırlayan Meltem Dikici, milletvekiliyle zirvede bir sohbetle Kırklareli'deki gelişmeleri sizler için araştırdı. Meltem Dikici'nin sorularını yanıtlayan milletvekili Minsolmaz, bölgenin de tek AK Partili milletvekili. Dinamik ve pozitif çalışmalarıyla bölgenin kalkınmasında birçok projede imzası olan milletvekili Selahattin Minsolmaz, Kırklareli halkının refah düzeyinin, sosyal yaşamının gelişmesi için canla başla çalıştıklarını söylerken, memleketine olan sevgisini de her fırsatta dile getirdi. 24 saat açık telefonu, halkın sorunlarıyla yakından ilgilenen çözümcül anlayışıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bölgesini temsil eden milletvekili Minsolmaz'ı haftanın zirve konuğu yapıyor ve öncelikle sizlerle tanıştırıyoruz. Selahattin Minsolmaz 1970 yılında Kırklareli'nde dünyaya geldi. Yüksek mühendis olan Minsolmaz, İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi Harita Mühendisliği bölümünü dereceyle bitirdi. İstanbul Teknik Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü İnşaat Mühendisliği Anabilim Dalı Ulaştırma Mühendisliği programında yüksek lisans yaptı. Özel sektörde proje ve saha mühendisliği, kamuda İmar ve Şehircilik Müdürlüğü görevlerinde bulundu. AK Parti İstanbul Siyaset Akademisi'nin 2008 yılı Yerel Yönetimler programını dereceyle tamamladı. 3 dönem AK Parti Kırklareli İl Yönetim Kurulu üyeliği, Yerel Yönetimler Birim Başkanlığı, Siyasi ve Hukuk İşleri Birim Başkanlığı ve İl SKM Başkanlığı görevlerini yaptı. 26. dönemde Kırklareli Milletvekili seçildi. Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu ve Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyeliği görevlerinde bulundu. İngilizce bilen Minsolmaz, evli ve iki çocuk babasıdır. Şimdi Meltem Dikici'nin sorularıyla sizleri baş başa bırakıyoruz ve kameralarımızın yönünü Ankara'da program stüdyolarımıza çeviriyoruz.
Ankara stüdyolarımızda bu hafta Kırklareli kentini ağırlıyoruz. Zirve kentimiz Kırklareli diyeceğiz. Kırklareli'yi tabii ki kimden dinleyeceğiz? Kırklareli AK Parti Milletvekilimiz Sayın Selahattin Minsolmaz bu hafta zirve konuğumuz. Neler karşımıza çıkıyor bu güzel kentte? Biz sizden dinleyelim bir Kırklareli'li olarak ve Kırklareli diyelim. Neler karşımıza çıkar bu güzel kentte?
Öncelikle tabii sizleri ağırlamaktan, ilimizde misafir etmekten memnuniyet duyarız.
Kırklareli görülmesi gereken ülkemizin birçok güzel kenti gibi güzel farklı özellikleri olan bir kent. Hem bir deniz kenti, hem bir orman kenti, hem bir sınır kenti, sanayisiyle, tarımıyla, hayvancılığıyla, ticaretiyle, insanlarıyla, doğasıyla, dünyada çok nadir bulunan longoz ormanlarıyla ve tarihi ve kültürel varlıklarıyla, tarih boyunca bir geçiş bölgesi olduğu için biriktirmiş olduğu arkeolojik ve tarihsel sit alanlarıyla hem sizlere hem de diğer ülkemizin ve yurt dışında olan tüm misafirlerimizin gelmesini beklediğimiz ve tavsiye ettiğimiz bir yer. Tabii şehrin dinamiklerinin de var olan potansiyelinin de harekete geçirilmesi gerekiyor. Bu dönemde bu şansı yakaladığımızı düşünüyoruz. Özellikle organize sanayi bölgemizde. Türkiye olarak seçtiğimiz bir istikamet var. Üretim, yatırım, istihdam, ihracat, katma değer üretmek. Kırklareli bölgesi ilimiz tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi Trakya bölgesi, Marmara bölgesinin Trakya kesimi özel bir yer. Trakya kesimi Edirne'siyle, Tekirdağ ile ve Kırklareli ile bir yandan Marmara Denizi'ne komşu, bir yandan Karadeniz'e komşu, bir yandan Saros Körfezi ile Ege Denizi'ne komşu. Tabii 80'li yıllardan sonra yoğun bir sanayi, İstanbul sanayinin özellikle Trakya bölgesine deplase olması, kısmen Kocaeli ili ve Sakarya bölgesine, Gebze taraflarına yönelmesiyle Kırklareli sanayide de önemli illerden bir tanesi oldu. Türkiye'nin marka kuruluşu niteliğindeki çok önemli sanayi kuruluşlarının büyük ölçekli amiral fabrikaları bizim bölgemizde. Kırklareli'de, Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde, bizim büyük karıştıran Evren 8'de iki tane organize sanayi bölgemiz var Lüleburgaz ilçemizde. Kırklareli merkezde çok büyük bir organize sanayi bölgemiz var. Hızla gelişiyor. Sadece şu an 70 tane inşaat devam ediyor. Evet. Çok yakın zamanda 30 bin insanın istihdamına, çalışan istihdamına olanak sağlayacak sanayi tesisleri hayata geçmiş oluyor. Evet, çok önemli bir tarım bölgesiyiz. <clears throat> Çünkü ayçiçek üretiminin hemen hemen ülkemizdeki toplam ayçiçek üretiminin %50'ye yakın, %54'e yakın kısmı Edirne, Tekirdağ, Kırklareli illerinden karşılanıyor. Yine çeltik pirinç üretiminin %50'ye yakın kısmı bu 3 tane ilin toplam üretiminden kaynaklanıyor. Hayvancılık açısından çok ehemmiyetli bir bölge. Bizim Marka tescili yaptığımız, Patent Enstitü, Türk Patent'ten marka tescilini yaptığımız kıvırcık kuzumuz dünyada meşhur kuzu eti olarak. Meşe balımız yine tescilini yaptığımız, beyaz peynirimiz, kaşar peynirimiz, Kırklareli'nin üzümünden yapılan hardaliyemiz. Bunlar tabii ki geçmişten bugüne gelen tarım geleneğinin ama özellikle son yıllarda modernizasyonla, mekanizasyonla da üretimi artan, çok ciddi nitelikli tohumlar üretilen ve kuzey bölgesi de ilin tamamının ki 6040 kilometre kare bir ile sahibiz alan olarak, 365 bin nüfusu olan bir iliz ama %40'ımız da orman.
Kırklareli'ne geldiklerinde biraz turizmden konuşalım. Nelerle karşılaşacaklar?
Evet, Kırklareli turizmde özellikle son yıllarda önemli bir mesafe kat etti. Az evvel bahsettiğim tarihi alanların hikayeleriyle beraber ortaya çıkarma çabamız karşılık verdi. Demirköy'deki tarihi Fatih Dökümhanesi çok ciddi ziyaretçi kabul ediyor. Orada o dönemin mescidini restore edip ayağa kaldırdık. Sanayi Bakanımız, Sanayi Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank Bey sağ olsun sahayı bizzatihi ziyaret etti. Çok da beğendi. Hem Kültür Turizm Bakanlığımızda hem Sanayi Bakanlığımızda oradaki ilk Türkiye'nin ve Osmanlı'nın belki de ilk sanayi yerleşkesinin bir şekilde özüne uygun restorasyon, röleve ve restitüsyon projelerini yaparak ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Zaten o Demirköy ilçemizin hemen beldesi olan İğneada, herkesin malumu olan Türkiye'nin bir gizli saklı cenneti. Yine Vize ilçemizin Kıyıköy'ü, orada Panayır İskelemiz var. Yani doğal güzelliklerimiz çok.
Plajlarınız var mı?
Var. İğneada plajımız.
Ondan da bahsedelim. Sevgili izleyenlerimiz belki yaz dönemini orada geçirmek isteyebilirler.
Evet, İğneada plajımız Karadeniz kıyısı. Biz İğneada'mızın Beğendik köyüyle, yani Demirköy'ün Beğendik köyüyle Bulgaristan'ın Rezova köyüne sınırız. Aradan Rezve Deresi geçiyor. Türkiye'nin kuzeybatı sınırı Rezve Deresi'dir malumunuz. O bölgeden sonra da Bulgaristan'ın zaten Burgaz ilinin sahilleri ve plajları vardır. O da Bulgaristan, kuzeyde Romanya, yani Avrupa'nın tatil beldelerinin olduğu yerdir. Bizim plajlarımız, kumsallarımız çok iyidir, temizdir. Yine Kıyıköy yine bu anlamda çok önemli bir turizm alanıdır. Doğal güzelliğiyle yani orman biter, plaj başlar. Plajdan sonra masmavi ve tertemiz bir deniz başlar.
Bölge yatırımları dedik biraz da. Onlardan bahsedelim. Neler karşımıza çıkıyor?
Ulaşım yatırımları anlamında Türkiye'de en iyi ulaşım yatırımları alan illerden bir tanesiyiz. Sağlıkta çok iyi yatırımlar aldık. İl merkezimizde Eğitim Araştırma Hastanemizin devlet hastanemizi yaptık. Sonra tıp fakültemizi üniversitemize kazandırdık. Hukuk fakültemizi kazandırdık. Dolayısıyla şimdi Eğitim Araştırma Hastanemiz olarak ikinci etabını yapacağız. Millet Bahçemiz çok yakın zamanda Sayın Valimizle Şırnak'a tayin oldu. Ona da buradan selamlarımızı iletiyorum Sayın Osman Bilgin'e. Onunla temelini attık. Spor yatırımlarımız, gençlik spor yatırımlarımız çok önemli. Gençlik merkezlerimizin çoğunu gerçekleştirdik. Dolayısıyla artık planlı büyüyen, planlı gelişen bir ülkenin planlı büyüyen ve planlı gelişen örnek şehirlerinden bir tanesiyiz.
Çok güzel. Örnek olmak çok güzeldir. Bizler de bu örnek artık kentleri de alkışlıyoruz. Zirve kentleri alkışlıyoruz. Kırklareli'ni alkışlıyoruz efendim. Evet, ekranlarınızdan ayrılmayın efendim. Zirve kent bu hafta Kırklareli diyoruz. Bizler de şöyle Kırklareli'ne doğru yol alacağız. Bu güzel kentin güzelliklerini sizlerle buluşturacağız. Nerede efendim? Meltem'le zirvedekilerde. Ekranlarınızdan ayrılmayın.